İstanbul Valisi Ali Yerlikaya sosyal medya hesaplarından Erguvan günleri bugün. Hemen onu söyleyeyim, benim eşim de çok meraklı. Böyle bir Erguvan sevenler dernek gibi değil de bir toplulukları falan var. Her bir Erguvan mevsimi de çok kısa sürer aslında. Yani bir hafta var yok o Erguvanları görmek için fırsatınız İstanbul'da. Gezerler hep böyle Erguvanları ama şimdi tabii kısıtlama günleri gidemiyorlar. Onu da burasında ukde der eskiler. <laughs> Bir ukde kaldı. Evet, e, İstanbul'da Erguvan mevsimi gönlümüze hoş geldi dedi Vali Yerlikaya. Bir video paylaştı. İstanbul'un çeşitli noktalarında çekilmiş Erguvan görüntülerini Erguvan severlere sundu. Deyim yerindeyse Atilla İlhan'ın müthiş şiiri eşliğinde.
Büyük bir rüzgar dinledik dünya bahçesinde. Erguvani çiçekler açmıştı erguvanlar. Tebessümler vardı toprağın yeşermesinde. Ve gökler de çiçeklenmişti erguvanlar gibi. Biz insan selamları duyduk havada kanat kanat. Yola çıkmış yedi iklim dört bucaktan turnalar.